Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinliklerimizi yaptık. Ne vardı? Doktor Terror Tropikal Adası vardı. Şimdi bir iki saldırı izleyeceğiz arkadaşlar. Önce yapmış olduğum bir saldırı izleyelim. Sonra bir saldırı yapayım. Hangi oyuncuydu? Evet, şu. Savaşı izle diyelim arkadaşlar. Bu arkadaşın gördüğünüz gibi maşallah var. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane mavisi var. Maşallah. Yani yememiş, içmemiş, mavi koymuş. yedi mavi heykelli ama e, prototip olarak sadece kıskaç kullanmış. Niye öyle bir şey yapmış bilmiyorum. En azından bir prototip daha koyabilirdi. Ya da bu kadar mavi heykele kesinlikle e, jeneratör giderdi. Yani kalkan giderdi. Aslanlarım benim be. Go go go. Hadi bakalım, hadi hadi go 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 hadi. Evet, yedi tane mavi heykeli olan arkadaşa ne yaptık? Güle güle dedik. Güzel. Şimdi gelelim yapacağımız saldırıya. Hmm. Burası mıydı? Evet, burasıydı. Yoksa diğeri miydi? İki tane ada kaldı zaten haritada. Küçük adaları saymıyorum. üç dört tane küçük ada var da küçük adaları saymıyorum. İki tane adamız kaldı. Evet. Şurasıydı. Savaşçılarla buraya alalım. Burada da gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane mavi heykeli var arkadaşın. Şimdi şuraya bir bakalım. yirmi sekiz. Saldır diyelim. bir, iki. Üçünün ortasına küt canımsın. Şimdi şu şekilde geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Şuraya bir böcek. Harikasın.
Şurada bir tane boom var. Bir tane de şurada var boom. Güzel. Şimdi ne yapalım? Yapalım çıkışımızı. Gel bakalım buraya. Eyvah. İşte hayatta sevmediğim şeylerden birisini yapıyorum şu an. Gene aynısını yaptım. Bol bol hata. Bol bol hata mutlaka oluyor bu hatalar ne hikmetse. Boş boşuna bol bol zayiat verdim. Kahraman adı koruyamadım. Hay hay hay. Bazen oluyor maalesef. Nedendir oluyor ben de bilmiyorum. Oluyor işte. Şimdi meşale yükleyelim. Biliyorsunuz meşale yüzde doksan indirimde. Şurada bir tane adamız kalmıştı. Şöyle bir gözlük yapalım meşale ile. Evet, meşale ile gözlük yapalım. Da nasıl bir şey yapalım? Bir de o var. Evet, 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 evet. Şuraya bir cehennem topumuz var. Üçüncü seviye. Hmm, bir, iki. Tamam. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hangisini kullanalım? Evet, yüzbaşıyı kullanalım. Şöyle tekrar gözlük yapalım. Arkadaşın hem kalkanı var, hem mavi heykeli var. Şöyle bir yirmi, yirmi üç. Tamam. Öncelikle şu ikisini bir alalım. Şu bir. Şu iki. Şu bir, şu iki.
Evet. Nasıl yapalım? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Canımsın, canımsın, canımsın. Şuradan bir şok. Yemedi. Şuraya bir şok. Tekrar şok. Cehennem topunu şoklayamayı beceremedik. Şuraya bir şok. Tekrardan neredesin? Şuraya bir şok. Canımsın, canımsın, canımsın. Gönder böcekleri. Harikasın sen be. Harikasın sen. İki tane saldırıyı başarılı bir şekilde tamamladık. Orada hata yaptım. Hata yapmasaydım zayiat vermezdim. Yani cehennem topunu şoklamayı beceremedik ilk etapta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükseltecek bir şey kalmayınca, yani en azından altınlar hariç tabi. Şuradan ne yapalım? Air Spark'ı, pardon çavuşu bir yükseltelim. Kaçıncı seviye yükseltiyoruz? on sekize. Yani kahramanlar hariç harcayacak yer yok arkadaşlar. Bütün depolar maşallah var. Full. Ve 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 işin güzel yanı, şuraya gelelim. Evet, sıralamaya giremedik ama en azından sıralamada dört yüz, dokuz yüz elli sekizinci aman dört yüz ay <laughs> sıralamada dokuz yüz kırk sekizinciyim arkadaşlar. <laughs> Yerelde en azından. Yani ilk bine girmişiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada tamamlayayım. Bir sonraki videoda ve etkinlikte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.